İyi günler. Bu sene 4 tavuğumuz gurka yatmıştı. Şu anda gördükleriniz 2 tavuğun civcivleri. Bunu bir tavuğa düşürdüm. Birleştirdim yani civcivleri. Diğer tavuğumuzu gurkluktan çıkardık. Civcivler çıktıktan sonra. Aralarında 2 hafta fark var. 4 tanesi 2 hafta, yaklaşık 10 günlük. Büyük olanlar 3 haftalık. Bahçemizde dolaşıyorlar, yeşillik yiyorlar. Yani toplam şu an 2 gurkumuz var. 4 gurkumuzu 2 gurka düşürdük. Diğer gurkumuzu daha sonra göstereceğim. Bu da diğer gurkumuz. Bunun 6 tane astrolop civcivi çıktı. Talat Taşçı Bey'den aldığımız yumurtalardan çıkan astrolop civcivleri. Bunlar da yaklaşık 1,5 haftalık. Bugün ilk defa dışarıya çıkardım. Toprakta eşiniyorlar. Bu gurkumuz bir yıl içinde 3 defa gurka yattı. Çok sahipleniyor yavrularını. O yüzden çok çok beğeniyorum. Maşallah.